Makat bölgesinde görülen hastalıklardan biri olan anal fissür, hastada dışkılama sonrasında yanma, ağrı, kaşıntı ve kanama gibi bulgulara neden olabilir. Bu bulgular genellikle birçok makat hastalığında görülebilmektedir. Bu nedenle makattan her kan gelmesi hemoroid veya anal fissür olmayacağı gibi birçok farklı nedenle de oluşabilmektedir. Dışkılama sonrası ağrı, makatta yanma, sızlama, akıntı, kaşıntı ve kanama gibi veya tuvalet kağıdında lekelenme gibi şikayetleri olan hastaların mutlaka ayırıcı tanı için doktora müracaat etmeleri gerekmektedir.